Herkese merhaba. Bugün sizinle ERMİŞ kartını konuşacağız. ERMİŞ kartı 9'lu vade içerisinde yaşanacak herhangi bir durumu temsil eder. 9, 19, 29 olabilir. Toprak grubudur, Başak Burcu olabilir. Hayata verilen tüm cevaplar senin içindedir cümlesi önemlidir. Aynı zamanda iç gözlem, tefekkür, yalnızlık, yalnız kalmayı istemek, yalnızlığı bulmak, özel olarak kendini yansıtmak önemlidir. Evrendeki yerini huşu içinde görmek cümlesi burada önemlidir. Aynı zamanda 9 numara olduğu için 9 ay hamilelik, tamamlanma enerjisi söz konusudur. Seçilmiş bir yalnızlık olabilir. Fotoğrafta asanın olması, sol elinde olması özellikle içsel gücü. Yani içsel gücüm sayesinde ben buradayım. Bu güç sayesinde varım anlamına gelir. Fenerin içinde yıldız vardır. Yıldız içten dışa doğru bir doğuş anlamına gelir. Kendi yolumu aydınlatıyorum ve bildiğim her şeyi size aktarabilirim anlamlarına geliyor. Buradaki fener herkes içindir. Yani ben bir aydınlığa sahibim, bir şey biliyorum ve bu bildiğim şeyi fenerle beraber size yansıtacağım anlamına geliyor. Terfi alma, mezuniyet, rehberlik edecek arkadaş, terapist, psikolog olabilir. Hatayı kabul etmemiz, hataları bulabilmemiz ve en önemlisi burada insan en az kendini bilir arkadaşlar. Başak Burcu Eylül ayını temsil eder. ERMİŞ kartında önemli bir motto kendini bilmektir arkadaşlar. Kendini bilmek önemlidir. Çünkü hep etrafımızdakileri öğrenmeye çalışırız. Annemizi, babamızı, arkadaşlarımızı biliriz ama genellikle kendimizi bilemeyiz. Bu yüzden de ERMİŞ kartında ilk önce kendini öğren, kendine değer ver, kendini bil anlamına gelecektir.